Sıradaki haberimiz çevreci bir okuldan. Kocaeli'nde öğrenciler teneffüs süresince pedal çeviriyor. Bu enerji depolanıp okulun aydınlatmasında kullanılıyor. Öğrenciler arasında ise pedal çevirme yarışı yaşanıyor.
Çocukluk çağının bitmez enerjisi elektriğe dönüşüyor. Kocaeli Başiskele'de ortaokul öğrencilerinin ders arası rutinlerinden biri de pedal çevirmek.
Şehit Emrah Sapa Ortaokulu'nun bahçe aydınlatmalarının enerjisi işte bu öğrencilerin teneffüste gelip bisikletin pedallarını çevirmesiyle elde edilen elektrikten sağlanıyor.
Otomobil şeklinde tasarladık ve direksiyon koyduk. Gördüğünüz gibi çocuklar pedal çeviriyorlar, enerji üretiyorlar ve arkadaki akülere dolduruyorlar. Yetmezse güneş enerjisi takviye ediyor ve yukarıdaki ışıkları yakarak okulun aydınlatmasını sağlıyoruz.
Yorulanlar görevi sıradaki arkadaşına devrediyor. Teneffüslerde bisiklete binmek için zaman zaman sıra oluşuyor.
Sıra buldukça üretebiliyoruz. Genelde herkes binmek istiyor.
Okulumuza 3 tane elektrik üreten bisiklet yerleştirdik ve bunun neticesinde geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz okulumuzun bahçesinde bir şekilde aydınlıkta tutmuş oluyorlar. Sırada bekliyorlar. Yani bir arkadaşı inse de ben devam etsem şeklinde.
Spora teşvik ettiği kadar çevre bilinci oluşturan proje, öğrencilerin de eğitimcilerin de yüzünü güldürüyor.